Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Sosyal Yardımlaşma Kurumuna daimi personel alımı. Bu e, haberle ilgili, bu ilanla ilgili sizlere bilgi vereceğiz. Hemen haberimizin alt kısmında detaylara bakalım. Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı kendi bünyesinde görevlendirilmek üzere üç adet sosyal yardım ve inceleme görevlisi alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi üç Mart iki bin yirmi bir olarak açıklanmıştır. K P S S puan şartı altmış. Başvuru yapmak isteyen kişilerin Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na şahsen başvurmaları gerekiyor. Burada da yayınlanmış olan resmi ilanın e, belgesi var. Bunu haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Kurum adı Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı. Adresi Ardahan Valiliği, D Kapısı yanı Ardahan. Telefon bilgisi ve faks bilgisi var. Mes- başvuru bilgileri nedir? Meslek adı sosyal yardım ve inceleme görevlisi. Açık iş sayısı üç. Niteliği daimi. Deneyim süresi belirtilmemiş. Başvuru tarihleri son başvuru tarihi üç Mart iki bin yirmi bir. Başvuru adresi Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı. İrtibat kişisi Adem Demirci. Telefon bilgisi, e-posta bilgisi verilmiş. Görüşme mülakat bilgileri. Ardahan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nda yapılacak mülakat. Ha, e, tarih hak kazanan adaylara mülakat tarihi ve saati bildirilecektir diye not düşülmüş. Çalışma şartları nedir? E, tam zamanlı çalışma saatleri belirtilmemiş tam olarak. Müracaat koşulları nedir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, medeni haklarını kullanma ehliyetine sahip olmak, on sekiz yaşını bitirmiş olmak ve otuz beş yaşını doldurmamış olmak, erkek adaylar için askerlikle ilişkisi bulunmaması gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmaması gerekiyor. Şurada yazılı olan suçları işlememiş olması gerekiyor. Sicilinin temiz olması gerekiyor. Görevin özelliğine göre eğitim, yaş, tecrübe gibi özel şartları taşıması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya engeli bulunmaması gerekiyor. Adli ve idari soruşturma aşamasında işe alımına engel bir durumu bulunmaması gerekiyor. Yükseköğretim Kurumu Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi Ö S Y M tarafından iki bin yirmi yılında yapılan kamu personeli seçme sınavından en az altmış puan almış olması gerekiyor. K P S S P üç puan türünden. Özel şartlar nedir? dört yıllık Yükseköğretim Kurumlarının İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi, Sosyoloji, Psikoloji, Sosyal Hizmet Bölümü mezunu olmak, erkek adaylar için en az B sınıfı ehliyet sahibi olmak ve aktif olarak araç kullanabilmek, aday vakfın bulunduğu il sınırları içinde ilan tarihi itibariyle en az altı ay ikamet ediyor olması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel bir durumun olmadığı, akıl hastalığı veya vücut sakatlığı ile özrü bulunmadığını, her türlü coğrafi ve iklim koşullarında görev yapabileceğini gösterir sağlık raporu işe alınması kesinleşen adaylardan istenecektir.
Bilgisayar sertifikasına sahip olmak veya lisans eğitimde bilgisayar dersi, transkript almış olmak, Word, Excel, PowerPoint gibi temel bilgisayar programlarını iyi düzeyde kullanabiliyor olmak gerekiyor. Mesai saatleri içinde ve mesai saatleri dışında devlet memurları liyakat kurallarına uymak, sosyal iletişim becerisine sahip olmak, mülakat sonucunda işe girmeye hak kazanan personelin güvenlik soruşturması yapılacaktır. Olumsuz bir durumla karşılaşması halinde mütevelli heyeti tarafından işe alımı iptal edilecek ve en yüksek puanı alan bir sonraki adayın işe alımı sağlanacaktır. Vakıf Mülakat Komisyonu personel alıp almamakta serbesttir. Başvuru için gerekli belgeler. Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü Personel Başvuru Formu. Bunu kurumdan alacaksınız. Özgeçmiş kendiniz yazacaksınız. Nüfus cüzdanı fotokopisi ve nüfus aile kayıt örneği. Diploma veya mezuniyet belgesinin noter tasdikli onay belgesi. Aslı kurum yetkilisi tarafından görülüp fotokopisi alınacaktır. iki bin yirmi yılı K P S S sonuç belgesi. Son altı ay içinde çekilmiş dört adet vesikalık fotoğraf. Erkek adaylar için en az B sınıfı sürücü belgesi, foto, belgesi ve fotokopisi. Adli sicil belgesi, sağlık raporu, M E P onaylı bilgisayar işletmeni belgesi veya mezun olduğu fakülteden transkriptinde bu dersleri aldığına dair belge, İlçe Nüfus Müdürlüğü veya E-Devlet üzerinden alınacak ilan tarihinden en az altı ay önce il sınırları ikamet ettiği dair belge, erkek adaylar için askerlik terhis belgesi veya askerlik yaptığına dair belgenin aslı veya noter onaylı belgesi, aslı kurum yetkilisi tarafından görülüp fotokopisi alınacaktır. Haberin detayları bu şekilde. Bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğiz. Oradan e, linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve haberi daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını, iş ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu Personel Net internet sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız takdirde bu ilanlara YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.